Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Şahin'den alacağız. Sayın Şahin merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Aslında darbenin neden yapıldığının en büyük ip ucu da bu olsa gerek. Şayet yarın Mübarek özgürlüğüne kavuşursa, doğru mu?
Darbeyle birlikte aslında Büyük Firavun tekrar mezarından kalkıyor diye yorumlayabiliriz. Çünkü Mübarek'e getirilen en büyük suçlama devrim sırasında 25 Ocak 2011'deki devrim sırasında halkın üzerine ateş açma emrinin verilmesiydi. Şimdi son dönemde özellikle 45 gündür 3 Temmuz'dan bu yana gelen süreçte yapılan katliamları göz önünde bulundurduğumuzda Mübarek niye eğer Mübarek içerideyse Sisi niye dışarıda sorusu rahatlıkla sorulabilir. O açıdan önümüzdeki süreçte yeni yeni sürprizler görebiliriz diye düşünüyorum. Aslında bir yıllık Mursi iktidarı döneminde darbecilerin ve eski müesses nizamın nasıl çalıştığı daha da anlaşılıyor. Eğer bu karar doğruysa ki artık basında geniş bir şekilde yer almaya başladı. Aslında Mübarek'in yargılanması bir tiyatrodan öte gitmiyor maalesef. Çünkü Hüsnü Mübarek'i yargılama süreci devam ederek aslında 25 Ocak 2011'de ortaya çıkan halk kitlesinin müesses nizamın diğer organlarına zarar vermesin diye bir tiyatro oynandığı anlaşılıyor en azından. Bir yargılama süreci devam ederek halkın tepkisinin azaltılmaya çalışıldığı anlaşılıyor. Hüsnü Mübarek'in serbest bırakılması Arap dünyasındaki Arap Baharı diye adlandırılan sürecin geriye doğru işaretinin köşe taşlarından biri olarak yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu süreç Orta Doğu'daki diktatörleri katliam yapması konusunda daha da cesaretlendirir. Bu süreç halkın aktör olma sürecinin önüne koyulmuş en büyük engellerden biri olarak da ortaya çıkabilir. Çünkü 2011'in Ocak ayıyla birlikte Arap dünyasının etkisini alan o Arap Baharı diye tanımladığımız siyasi türbülansın önüne çok eski düzenin, müesses nizamın sahipleri çıkmakta cesaret edememişlerdi. Aslında Suriye'deki iç savaşla birlikte Arap Baharı'nın durdurulduğu, Mısır'daki darbe ve nitekim bugünkü gelen haberlerle birlikte Arap Baharı'nın tekrar geriye doğru götürülmeye çalışıldığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz maalesef diyorum.
Peki şunu ekleyebilir miyiz? Mübarek'in serbest bırakılması aynı zamanda darbecilerin kendi ayağına sıkması anlamına gelebilir mi?
Aslında darbecilerin böyle yorumlanabilir fakat bu darbecilerin içindeki liberalleri tedirgin edebilir. Nitekim bunun işaretleri geldi biliyorsunuz. Muhammed El Baradey istifa etti ve bir anlamda darbecilerden ayrıldı ve darbeciler tarafından bu defa tırnak içinde söylüyorum davaya, hangi davaysa darbe davasına ihanet eden kişi olarak adlandırıldı. Liberallerin az olduğunu görmek gerekiyor. Aslında bugün mahkemenin almış olduğu karar ve darbecilerin her geçen gün katliamını arttırmaları, liberallerin Batı'yla bağlantıları olsa da, sesi yüksek çıksa da Mısır siyaseti içinde ve halk içinde yüzdelerinin çok düşük olduğu ortaya çıkıyor. Eğer darbeciler ki çok, çok cılız bir tepki aldılar, buna tepkisizlik de diyebiliriz. Kendi güçlerini test ettiler bir anlamda bu darbeyle birlikte. Kendilerine karşı bölgeden ve uluslararası alanda bir koalisyon oluşabilir mi veya oluşamaz mı, bunu da gördüler. O açıdan darbecilerin içinde birkaç istifa olsa da, liberal kanattan böyle istifalar gelse de bunu genelde eski düzenin sahiplerini geri adım atması konusunda bir etki yapacağı konusunda şüphelerim var açıkçası.
Peki şunu da sormak istiyorum. Özellikle dünya kamuoyunu bugün hatırlayacak olursanız Suriye'deki kimyasal saldırıya odaklanmıştı. En azından hani şimdiye kadar medyada konuşulan, tartışılan buydu. Bir anda Mısır'dan gelen bu haber dünyanın Suriye üzerindeki algısını da değiştirecek. Danışıklı dövüş benim aklıma geliyor. Çok mu yanlış düşünüyoruz ya da ileri düşünüyoruz?
Fatih Bey, buna danışıklı dövüş demek belki biraz aşırı bir yorum olabilir. Fakat şu bir gerçek. Orta Doğu'daki dengeleri ve değişimleri iyi okuyan diktatörlerden bahsediyoruz. Uluslararası gelişmeleri yakından takip eden, genelde iç meşruiyeti olmayan dışarıdaki grupların, dışarıdaki devletlerin tavrı üzerinden ayakta kalmaya çalışan diktatörlerden bahsediyoruz. Şimdi dünya kamuoyu dünden bugüne Suriye'deki kimyasal saldırılarda binin üzerinde 1118 falan diye rakamlar dolaşıyor basında. Kimyasal saldırılarda içinde çocukların da olduğu ve Birleşmiş Milletler'in temsilcilerinin olduğu anda Şam'da yapıldığı haberi geldi. Bu haber bir anlamda Suriye'ye dikkatlerin çekilmesine sebep olmuştu. İşte bunu darbeciler iyi değerlendirebilirler. Yani bütün dünya kamuoyu Suriye'ye yönelmişken kendi hesaplarını görmeye çalışabilirler ki onun bu şekilde geliştiği görülüyor. Bu Mısır'daki yönetimle Suriye'deki yönetimin ortak kararı değil de Orta Doğu'da Suriye'deki bir gelişme üzerinden Darbeciler kendi darbelerini gerçekleştirme ve fırsatları değerlendirme çalışmaları olarak yorumlamanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaman zaman bunlar da anlaşamayabiliyorlar. Fakat bölgedeki diktatörler bölgesel dengeleri ve uluslararası dengeleri gözeterek zaten bugüne kadar ayakta kaldılar. Bundan sonraki süreçte bölgede yaşanan katliamları ve ciddi gelişmeleri de kendi lehlerine çevirmek için önümüzdeki süreçte de bu tür girişimlerin olacağını görmek gerekir diye düşünüyorum. Bu Hüsnü Mübarek haberi Suriye üzerindeki dikkatleri bir anda tabii ki Mısır'ın üzerine çekti. Fakat önümüzdeki süreçte buna benzer gelişmelere hazır olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Son olarak Suriye'den açılmışken bu kimyasal saldırıyla devam etmek istiyorum. Henüz şu saate kadar Batı'dan, özellikle Avrupa Birliği'nden herhangi bir ses çıkmadı. Amerika Birleşik Devletleri daha yeni uyandı ama Amerika'nın kırmızı çizgisi defalarca aşılmış oldu. Herhangi bir işaret, herhangi bir açıklama ya da herhangi bir yaptırım siz öngörüyor musunuz?
Amerika Birleşik Devletleri'nin kırmızı çizgileriyle Orta Doğulu, biz Orta Doğulular olarak bizim kırmızı çizgilerimiz birbirinden farklıdır. Öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Orta Doğu'daki önceliği demokratik yönetimlerin kurulması değil, hatta demokratik yönetimlerin ortaya çıkmaması konusunda Amerika Birleşik Devletleri yönetiminde, en azından halkta olmasa bile yönetimde bir düşüncenin oluştuğu anlaşılıyor. Amerika Birleşik Devletleri için kırmızı çizgi şudur. Bir, İsrail'in güvenliği her hal ve şartta tehlike altına atılmaz. İki, Süveyş'in güvenliği kırmızı çizgidir Amerika Birleşik Devletleri için. Doğu Akdeniz'in statüsü Amerika Birleşik Devletleri için kırmızı çizgidir. Ve Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarına zarar verecek her gelişme ne olursa olsun Amerika tarafından engellenmesi gereken bir gelişme olarak görülüyor. Nitekim son olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Sözcüsü'nün yapmış olduğu açıklamada Amerika Birleşik Devletleri ulusal çıkarlarına göre Orta Doğu'da pozisyon alacağını net bir şekilde beyan etmiştir. Bundan daha ötesi yoktur zaten. Avrupa Birliği'ne bakacak olursak bence Avrupa Birliği değerlerle ulusal çıkarlar arasında, çıkar arasında sıkışmış bir vaziyettedir. Avrupa Birliği'nin Orta Doğu'daki yaşanan gelişmeler konusunda ki başta Suriye ve Mısır'daki gelişmeler geliyor. Bu konuda etki doğuracak bir karar alamayacağını görmek gerekiyor.
Evet.
1990'lı yıllarda Avrupa'nın ortasında Bosna'da, Kosova'da insanlar katledilirken ki Avrupa o zamana O zaman da bugünküne göre daha ortak karar alma potansiyeli yüksek bir zamandı. Orada bile ortak karar alamadılar. Bugün ekonomik sorunları göz önünde aldığımızda, Avrupa'nın diğer sorunlarını göz önünde aldığımızda, bırakın Avrupa'nın içinde karar almayı, Orta Doğu'da etkili karar doğuracak, etkili sonuç doğuracak bir kararın alamayacağını görmek gerekir. Sadece Avrupa Birliği burada hala değerler sisteminin bir kurumu olduğunu göstermeye yönelik hem halkına hem dış dünyaya yönelik bazı açıklamalar yapabilir. Bunun dışarıda Orta Doğu'da etkisinin olmayacağını şimdiden görmek gerekir.
Evet. Sayın Şahin, çok teşekkür ediyoruz. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Şahin'le konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum efendim.